Ayakta kalan son oyuncu.
Ne? Sakın gösterme.
Seni bulacağım.
kırk vurdum. Helal sana be.
Helal.
Öyle.
Arka arkaya şu an sekiz oyun aldık.
Ne görecekler ki?
üç girdi.
Spike yerleştirildi. Ah! B'de düşman görüldü. Öldü. Dolduruyorum. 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 B'de düşman görüldü.
Hadi be alırsınız.
Ayakta kalan son oyuncu.
altmış yedi. İkisi de low H P.
Zor.
Sakin oyna alırsın.
Zor ya zor.
Arkam var.
Arkanda.
En.
A dön hemen acil. Girdiler A'ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Adam tam kalkan çekmiş.
Bir siktir etsen aga ya.
yüz otuz var.
Spike yerleştirildi.
Sol var. Arkan. Helal. Helal. Fake ver. Elinde bıç var yalnız. Ha. Sağ sağ. Ya bunlar çok şeker bunlar.
Abi.
O ne lan?
Rüyalar acayip şeyler. Bir dokunursun.
Götler yani kardeşim.
Kapkaranlık.
Totoş diyorum hani. Daha nazini.
Ha kibar. Anladım kanka. Aga A'ya biri gelsin ya. Oğlum biri kim? Tek başıma nasıl tutayım A'yı?
Seni bulacağım.
B var.
Hep aynı.
B galiba. Ben A'da kalacağım.
Beni
Seni bulacağım.
B var.
Hep aynı.
B galiba. Ben A'da kalacağım.
beni
Döneyim bence.
kör atıyorum.
yirmi iki Viper. iki gördüm.
Bir info verin. Info verin.
İkisi de burada.
Harbor yüz dört.
Neredesin?
B mi?
Daha da pusuyorum ben sadece. Gelirlerse diye.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gözleri karardı.
Hani e, Fade geri çekil, ulti atacağım. Gir. Gir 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 bekleme. Fade.
Kanka hepimiz buradayız. Nasıl gireceğiz?
Ya Fade gir işte. Adam smoke'un içinden vuruyor.
Yük kalmadı.
seksen sekiz var.
Son otuz saniye.
Bizim base'te var.
Ayakta kalan son oyuncu.
dört kendi base iki.
B'de kalın, B'de kalın. B var sanki.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Spike kur.
Geliyor galiba. Lan sen misin?
O benim kanka. O benim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Arkamdan gelmiş ya, mid tarafından gelmiş.
Bir sus, bir sus.
Son otuz saniye. Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Kanka bak gerçekten Kur'an çarpsın ben seni muteleyeceğim. Lütfen.
Başlamayın.
yetmiş dört Sky.
İzini buldum. Gözlerini kapatalım.
Reyna orası demedi. Buraya bu arada.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
B mid tarafı. Sage arkanda.
B'de görüldü.
Sage arkanda.
Dolduruyorum.
Duvar yük kalmadı.
Tam orası.
Ayakta kalan son oyuncu.
Nasıl?
At. Kör atayım mı? Buraya attım, gelin.
Reyna nereye bak? Adamlar burada bu arada.
Adam öldürdüm.
Bir düşman kaldı.
O da
Aha hadi be.
Spike'ımız düştü.
Spike B'de düştü.
Öyle.
Onu alırım. Onu var ya ısırırım.
Hızlı bittiği için şu.
Dal ya dal.
Giriyor muyuz? Giriyor muyuz?
Dal. Sağım var.
Kanka beni burada bıraktı.
Uyusun da büyüsün.
Diğer taraftan dön gel.
Dolduruyorum.
Gel gel diğer taraf
Spike yerinde.
Adam geliyor.
oradan değil.
Ah be. seksen vurdum Reyna.
Aa ne abi? Lütfen ya vandalımı almadım.
Neredesin?
Ha, helal.
Ama bence savunmada kalsın.
Geliyor. Poyraz'a doğru geliyor. Omen'a.
Bir düşman kaldı.
Helal sana. Arka arka arka. Helal.
Büyük lokma ye. Ama
Ee, fake sağ, sağ satıyorum dur bir.
seni bulacağım.
Yok yok yok.
Biri işaretlendi.
Gözlerini kapatalım.
Kurun kurun.
Dolduruyorum.
Spike yerinde.
Kendi base iki.
Dolduruyorum.
kırk dört Sky. seksen Reyna.
Arka geliyor.
Bitti. Ultim hazır.
Atıyorum ya arkaya.
Orada. Bir düşman kaldı.
İndirdim.
Hadi yedi.
Bence sevilecek.
Şimdi kafana girdi mi?
Gir gir gir.
B'de düşman.
Tam kör atacağım şimdi.
Duvar kuruldu.
Smoke smoke şey.
Oo, bir canı. Gel.
Ah be.
Nasıl alamadım göğüs
Felix arka. Mid döndü.
Midden geliyor beyler. Mid'e baksana.
Dolduruyorum.
Ee, B'de düşman
Bir dakika.
Uyu şimdi. Ultim hazır.
B'de düşman. Bir düşman kaldı.
Bununla üç.
Aldık, kaçın bence.
Yolumuz açık.
Bence kaçın.
Reyna önünde galiba adam.
Hmm.
İzini buldum.
Arkaladım.
Şurada.
Ulti aldım.
Arkada ama şey senin de.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Ultin de var. Geri oyna.
Atacağım ultiyi.
Spike yerinde.
Şimdi değil, şimdi. Ne yaptın?
Ya garanti olsun attım işte.
Ne yaptın? Spike'ı çözerken yapman gerek bunu.
Hop.
Silahın ucu görünüyor böyle.
O da mantıklıymış.
Açılma.
Sakın gösterme.
Aa şeyim geliyor.
Geri git, geri geri.
Sarsım geliyor.
Zaten el yeteneğin geliyor şimdi.
Ah.
Sallanacak.
Çözüyor.
Tek tabanca.
Helal sana.
Hepinizin içinden geçerim.
Tamam.
Şurada.
Bir düşman kaldı.
Güle güle.
Koruyun beni bir. Bir de bakan yok değil mi?
Spike yerinde.
Oradaki kapı açıksa kapat istersen.
Panik oldu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ne? Sakın gösterme.
Seni bulacağım.
kırk vurdum. Helal sana be.
Helal.
Helal.
Arka arkaya şu an sekiz oyun aldık.
Temizliyorum. Sarsılacak.
Ah! Silindi.
Kör eder.
Ya
Bir dahakine artık.
Ultim hazır.
Neredesin?
Göremeyeceksiniz.
Smoke'lar.
Kör ahmaklar.
Benle gelsene.
Beni bir korusanız ya.
Arkanız.
Viper indi.
Spike yerinde.
Arka geliyor bir tane.
Bir düşman kaldı.
Harbor arkada.
Bununla üç.
Arka geliyor ya. Tam duvar atarken öldürdü. Odin var.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
İyi geceler.
Sıksana ona.
Bildi mi?
Bir düşman kaldı.
Ulti aç. Altı tane.
Ne görecekler? Gözleri
Önce kaçın.
Ne bileyim ben de
Av başladı.
Arkadayım.
Aa.
Koru.
Ah tamam. Alın alın.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Öldü. Ultim hazır.
Tamam. Ultim var.
Geri çekil, geri çekil.
Atma, atma, atma şimdi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya atarım.
Saldıranlar kazandı.
Evet, el Elinize sağlık.
Hey be. Hadi bir daha.